Evet, merhaba tekrar arkadaşlar. Özel Pendik İyi Dersler Ortaokulu Fen Bilimleri dersine hoş geldiniz. Ben Musa Yaman, Fen Bilimleri öğretmeniyim. En son kaldığımız yerden yine mikro defterimizden kaynak olarak faydalanarak, yararlanarak devam edeceğiz. Ses yansımasının teknolojide kullanımı. Bu arada yankı konusunu geçen ders işlemiştik. Umuyorum herkes onu tekrar etmiştir. Anlayamadığınız sorular varsa onları da biliyorsunuz WhatsApp gruplarından paylaşabilirsiniz. Oradan tekrar cevaplamaya çalışırız. Evet, biz ses yansımasının teknolojideki kullanımıyla devam edelim. Ses dalgalarının özellikleri vardı biliyorsunuz. Örneğin duvardan geçebiliyordu, pencereden geçebiliyordu, katı ortamlarda ilerleyebiliyordu hatırladığınız gibi. Bazı özellikleri vardı. İşte yansıma gibi hatırladığınız, yankı yapması gibi, ilerlemesi gibi dalgalar halinde bunları hatırladık. Ses dalgalarının özelliklerinden yararlanılarak pek çok teknolojik araç geliştirmiştir. Mesela resimde de gördüğünüz gibi ultrason denen araçla örneğin hastalıklı dokular ya da bir bebeğin gelişimini izleyebiliyoruz. Tabi burada bebeğin fotoğrafını değil, nasıl oluyor kısaca anlatmaya çalışayım. Doktor hanımın elindeki ultrason cihazıyla ses dalgaları gönderiliyor. O ses dalgaları annenin derisinden geçtikten sonra bebeğe kadar ilerleyip oradan bebekten geri geliyor. Cihaz bu geri gelen sesleri değerlendirerek kendi özel yazılımıyla ekranda gördüğünüz gibi bebeğin yaklaşık olarak şeklini, görüntüsünü ya da veriyor. O zaman ultrason cihazı vücuda ses dalgaları gönderir. Vücudun iç organlarından ya da istediğimiz bölgesinden yansıyan ses dalgaları gelir. Programımız bunu değerlendirir. Ekranda organların hayali görüntülerini oluşturur. Yani demek ki gördüğümüz şey bir ışık konusundaki gibi kendisi değil. Buna dikkatinizi çekerim.
Peki sadece bu sağlıkta, tıpta mı yararlanılır ses dalgalarının bir yere çarpıp geri dönmesi? Tabii ki de hayır. Radarlar var, duymuşsunuzdur. Hareketli cisimlerin görüntüleri ve uzaklıkları belirlenir. Trafik polislerinden örnek verecek olursak sürat limitini aşan kara taşıtlarını, arabaları tespit ederler. Bu da kısaca şöyle: radarı hızını ölçmek istedikleri aracı doğru döndürürler. Radar cihazından ses dalgaları çıkar. Sizin arabanızı çarpar. Sonra geri döner. Sonra çarpar, geri döner. Çarpar, geri döner. Bu şekilde belli bir zaman aralığına bakarlar. Oradan hemen hatırlayın. Yol eşittir sürat çarpı zaman. Bu formülden cihaz hızlıca sizin süratinizi tespit eder. Ve eğer hız limitlerini aştıysanız, ki bunu yapmamalıyız biliyorsunuz, ne yapar? Bize trafik cezası uygular. Demek ki trafikte, güvenliğimiz için de, kurallar için de, hız tespiti için de burada kullanabildik. Peki başka nerelerde kullanabiliriz acaba? Sonar duydunuz mu hiç bilmiyorum. Sonar adı verilen cihazla deniz tabanı haritası çıkarılabilir. Balık sürüleri tespit edilebilir. Batık gemilerin yeri tespit edilebilir. Sonar cihazından da yine ses dalgalarını göndeririz. Örneğin balık avlamak istiyoruz. Bir balık teknesindeyiz. Bunlar balık sürülerine, tabii tek bir balık, küçük bir balık için biraz zor olabilir ama balık sürülerine çarpıp geri döndüğünde buradaki program yine ekran bize hayali olarak o görüntüyü verir. Biz de o zaman balıkların kaç metre derinde olduğunu, ne kadar süratle gittiğini yine o zaman tespit edebiliriz. Peki başka gözlük camları ses dalgalarıyla titreştirilerek dokulara sinmiş tozlardan arındırılır. Altın, gümüş gibi takıların temizliğinde de ses dalgaları kullanılır. Böyle hassas olan, çizilme ihtimali olan, kırılma ihtimali olan şeyleri de ne yaparız? Ses dalgaları titreştirerek orada da mini temizlik bir açıdan yapmış oluruz. Başka sismik araçların oluşturduğu ses dalgalarının yer altındaki farklı tabakalardan yansıma özelliğinden yararlanarak su, petrol, doğalgaz ve madenleri tespit edilir. Özellikle fosil yakıtları ararken ya da madenleri ararken yine sismik araçlar sayesinde tespit çalışmaları yapılır. Yani ekonomik açıdan da, sosyal açıdan da, tıp açısından da ses ilginç bir şekilde her yerde ne yapılabiliyor? Kullanılabiliyor. Peki bu etkinliği önce sizin yapmanız için çok kısa bir süre bekleyeceğim. Sesin yansımasının teknolojide kullanılmasına örnek olabilecek araçların karşılarındaki kutuya birer tik işareti atalım. Kaç tane var acaba? Bakalım. Teleskopta var mı? Ne dersiniz? Arkadaşlar açalım cevapları. Teleskopta yok dediğinizi duyar gibi bu ışıkla ilgiliydi diyorsunuz. Sonar biraz önce ne yaptık? Balık avlamada onu söylemiştik. İşareti attık. Mikroskop Bu neydi? Bu da yine sesle değil de görüntüyle, ışıkla yapıyorduk. Ultrason biraz önce söyledik zaten, ilk örneğimizdi. Hani bebeğin görüntüsü olan, onu da işaretledik o zaman. Radarı da biraz önce söyledik trafik polislerinin uygulamasında. Diğerlerine örnek vermemiştik. Zaten steteskop, kalp pili ve dinamometre farklı prensiplerle çalışmaktadırlar. Evet. Etkinliğimizi anladığınızı umut ediyorum ve ses yansıyordu, ses ilerliyordu. Peki başka özellikleri de var mı sesin? Ses yalıtımını mutlaka duymuşsunuzdur. Bundan yola çıkarak sesin soğurulması ve yalıtımı, yani sesin soğurulması diye bir özellik daha var. Özellikle önce şekil üzerinden gitmek istiyorum. Şeklimize dikkatlice bakarsanız. Bir ses geldi. Bakın bir ses geldi, çarptı, yansıdı. Evet, yansıyan bölümü var. Peki hepsi mi yansıyordu? Yo. Hatırlarsanız evimizin içinde dışarıdaki araçları daha az duyuyorduk. O zaman sesin bir kısmı da ne oldu? Duvarın içinde sağa sola neyse soğurulmuş oldu. Yani orada kaybolmuş oldu. Peki başka? Bir kısmı da odanı, yani burayı duvar saydık dikkat ederseniz. Soğurulan ses burada ve iletildi. Odanın içine, buraya da odanın içi dersek örneğin, buraya da dış yüzey dersek sanıyorum durumu daha iyi anlayacağız. Dış yüzeyden gelen sesin bir kısmı yansıdı, bir kısmı soğuruldu, bir kısmı da içeri girdi, yani iletildi. O zaman burada bu örnekte yansıma, soğurulma ve iletilme hepsini birlikte görmüş olduk. Sanıyorum soğurulmanın ne olduğunu anladığınızı düşünüyorum ama metnimizi de yine incelemeden geçmek istemiyorum. Ses dalgalarının madde içerisinde tanecikler tarafından emilerek hapsedilmesine sesin soğurulması denir. Soğurulma, yutma, tutma, göndermeme gibi düşünebiliriz. Farklı. Burada tekrar ediyorum, ses dalgaları madde içerisinde, yani burada örneğin biraz önce söyledik. Burada madde içerisinde tanecikler tarafından emilerek hapsedilmesine sesin soğurulması denir. Ses dalgaları ortamda yayılırken bir engelle karşılaştığında yansıma, iletilme ve soğurulma. Türkçe'ye emilme, tutma, yutma gibi de düşünebiliriz. Olayları birlikte gerçekleşir. Ses dalgalarının bir kısmı yansımaya uğrarken bir kısmı engel tarafından başka bir ortama iletilir. Kalan diğer kısmı ise engel oluşturan madde tarafından emilerek soğurulur. O zaman biz bu özelliği kullanarak madem soğurulma var, ısı yalıtımı yapıyorduk hatırlarsanız. Ses yalıtımı da yapabiliriz. Evet, ses yalıtımı da yapabiliriz. Bakalım nasıl yapabileceğiz? Ses kayıt stüdyosu, sinema, tiyatro, konferans salonlarının duvarlarının özel bir malzemeyle kaplı olduğunu gözlemlemişizdir. Neden özel bir malzemeyle kaplarız acaba bunları? Mesela düşünelim, ses kayıt stüdyosu, bir şarkı çekeceğiz ya da bir klip çekeceğiz ya da sesimizin dışarıdan hiçbir şey karışmasını istemediğimiz önemli bir ses özelliğimiz var. Onu çekeceğiz. O zaman klasik bir ev duvarı olur mu sizce?
Olmaz dediğinizi duyar gibiyim. Evet, özel malzeme olmalı. Peki özel malzemenin de bazı özellikleri olmalı sanıyorum, değil mi? Mesela sinemadayız, yandaki sinemayı duymak istemeyiz. Sinemadayız, dışarıdaki sesleri duymak istemeyiz. Çünkü filmimizi izlemek istiyoruz. O zaman özel malzeme kullanmamız lazım. Peki bu özel malzeme ne olabilir? Özellikleri ne olabilir? Nasıl olabilir? Onlara devam edelim. Bunun nedeni yumuşak malzemelerin, özel malzemeden kastediyor demek ki, sesi daha iyi soğurmasıdır. Aynı durumu evinizde müzik dinlerken de fark ederiz. Evinizde bulunan halı, koltuk, perde, dolap gibi eşyaların arasındaki yün, kumaş, kağıt gibi malzemeler sesin yankılanmasını engelleyerek soğurur. O zaman bir odada ne kadar çok eşya olursa o kadar çok soğurulma olacağına göre demek ki hani yankıyı hatırlayın. Biraz bağlantı kurabildiniz mi bilmiyorum. Çok eşyalı odada ve banyoda radyo dinlemiştik hatırlarsanız diğer derslerimizde. O şekilde bir yorum yapmıştık. Peki. İlerleyelim. Aşırı gürültülü ortamlar insan sağlığı açısından zararlıdır. Evet. Hem fizyolojik açıdan hem psikolojik açıdan fazla gürültü bize zarar verir. Okulda, iş yerlerinde sesin yansıması gürültüye neden olur. Pek siz yapmıyorsunuz ama örneğin sınıflarda eğer çok fazla bağırırsa öğrenciler ne olacaktır? Sınıfta büyük bir yansımanın da etkisiyle çok büyük bir gürültü olacaktır. Kulak zarımıza, kulağımıza bir baskı olacaktır ve bu uzun dersler yaparsak bunu ne olur bu sefer? Kulağımız zarar görür, psikolojimiz zarar görür. Zaten sizlerin pek yaptığı bir şey değil. Ben genel olarak söyledim. Ses yansımasının çok olduğu yerlerde konuşulanları anlamakta güçleşir. Neden? Sesler birbirine karışır. Bu olumsuz etkilerden korunmak için binalara ses yalıtımı yapılır. Aynı ısı yalıtımı yapıldığı gibi. Ses yalıtımında kullanılan malzemeler sesi soğurucu maddeler olmalıdır. Neden? Hani sesi soğursun, emsin, tutsun ki içeriye ses girmesin örneğin odamıza. Plastik köpük, cam yünü, yün, sünger, çift katlı cam gibi malzemeler sesi soğurucu maddelerdir. Bu malzemeler yaşadığımız ortamların dış ve iç yüzeylerine kaplanarak yalıtım yapılır. Örneğin neye örnek verelim? Çift cam. Burada ses geldi, vurdu. Bu camı geçecek. Sonra aradaki buradaki bölmeye geçecek. Sonra bu cama geçecek. Sonra buradaki bölmeye geçecek. Sonra bu cama geçecek. Sonra bize gelecek ses. O zaman ne oldu? Burada ses yalıtımı yapmış olduk. Ya da yumuşak bir malzeme örneği verirsek. Buradan geldi ses. Bunun içinde ne olacaktır? Yumuşak ve bölmeleri var. Hava bölmeleri de var. Gözle görebiliyor musunuz bilmiyorum şuralarda. İçeride. Yani çok sert, düz ve içi dolu bir yapı değil. Doğal olarak ses burada emilecektir. Ve diğer tarafa geçerken bir kısmını soğuracağı için o zaman duvarlarımızı da bu tarz malzemelerle kaplayabiliriz.
Etkinliğimize geldik değerli arkadaşlar. Aşağıda belirtilen materyallerle kurulan düzeneklere uygun olarak soruları cevaplandıralım. Aynı boyutta karton kutular alınarak içleri belirtilen malzemelerle dolduruluyor. Kutular içerisine aynı ses düzeyine ayarlanmış müzik çalarlar konuyor. Ses vermeleri sağlanıyor. Karton kutulu kapakları kapatılarak çıkan sesler karşılaştırılıyor. Dikkatle bakarsak sanırım en gür sesi buradan alacağınızı söylediniz. Diğerlerinde daha az sesler alacağınızı tahmin etmişsinizdir. Neden acaba? Soruları yapmaya çalışalım. Kurulan düzenek ve yapılan işlemin amacı ne olabilir? Kurulan düzenek ve yapılan işlemin amacı ne olabilir? Düşündünüz biraz. Evet, düşünün. Farklı maddelerin sesi soğurma miktarlarını karşılaştırmak. Neden böyle söyledik? Bakın burada hiçbir madde yok, farklı. Burada kağıt maddesi var, doldurulmuş. Bir diğerinde pamuk maddesiyle doldurulmuş. Bir diğerinde de straforla doldurulmuş. O zaman farklı maddeler sesi nasıl soğurur onu karşılaştırmak istiyoruz. Dinliyoruz. Boş kutudan çok ses geliyor. Kağıttan, pamuktan ve plastikten daha az sesler geliyor farklı miktarlarda. Doğal olarak kurulan düzeneklerin amacını söyledik. Peki düzeneği kurarak işlemi uyguladığımızda nasıl bir sonuç elde ederiz? Evet, biraz önce de cümlemin içinden çektiyseniz sanıyorum. Boş kutunun sesi soğurma miktarı az. Çünkü niye? Daha çok duyduk. İçleri kağıt, pamuk ve plastik köpükle yani straforla doldurulmuş kutularda sesi daha az duyduk. Demek ki onlar sesi daha fazla soğurdular. Buradan bunu anlamış olduk. Dikkat edelim. İlerliyoruz. Evet. Şimdi bir etkinliğimize daha geldik. Doğru ve yanlış olarak işaretleyeceğiz. Biz sadece doğruları işaretlemeniz yeterli. Ses dalgalar halinde ve her yönde yayılan bir enerjidir. Evet. Dediğinizi duyar gibi oldum. Ben de evet dedim bu arada. Sizi beklemeden. Havada ses dalgaları yayılamaz. Neydi? Havada, boşlukta, katıda, sıvıda ne yapıyorduk? Boşluk hariç yayılıyordu. O zaman havada ses dalgaları yayılamaz diyor. Yanlış. Hava çünkü bir gaz demek. Katı sıvı gazlar da yayılıyor. 3. Madde tanecikleri titreşimleri birbirine aktararak ses dalgaları oluşturur. Yani biz konuştuğumuzda ağzımızın hemen önündeki hava, ondan sonra biraz daha ilerisindeki hava, o ona o ona titreşimi vererek dalgalar halinde yayılıyordu. O zaman ses bir engelle karşılaşınca dördüncü soruya geldik. Ses dalgaları bir engelle karşılaşınca tamamen yansımaya uğrar diyor. Demin örneğimizde gördük, yansımaya doğuruyordu, soğurulmaya doğuruyordu. Bir kısmı da duvara geçip iletiliyordu da hatırlarsanız. O zaman 4 nolu sorumuza bu cevabı verdik. 5.
Ses kaynağından uzaklaştıkça ses dalgaları enerjisini kaybederek etkisini azaltır. Evet, yani bağırdığımızda 1 metre yanımızdaki arkadaş mı bizi daha fazla duyar yoksa 10 veya 30 metre ilerideki mi? Bunun cevabını zaten biliyorsunuz. Katı haldeki maddesel ortamlarda ses en hızlı yayılır. Hani katılarda çok hızlı, sıvılarda biraz daha yavaş, gazlarda en yavaş şeklinde sıralamıştık geçtiğimiz derslerde. Ve 7. soru. Ses dalgaları sıvı haldeki maddelerde en yavaş iletilir. En yavaş gazlarda diye biraz önce söylemiştim. O zaman 7. sorumuza yanlış dediğinizi duyar gibi oldum gerçekten. Ve başka bir soruya geldik. Öğretmenin Neşe'den sesin şiddetinin soğurulma ile azaldığını gösteren bir deney tasarlamasını istemiş. Peki 1 ile 3'e direkt biz bir bakalım. 1'de ne var? Havada, yani normal ortamımızda, havada derken normal ortamımızda duran bir saat var. 3'te ne var? Strafor içinde bir saat var. Şimdi Neşe'den öğretmeni ne istemişti? Sesin şiddetinin soğurulma ile azaldığını. Yani ses çıktı şimdi birinciyi seçmiştik cevaba göre, A'ya göre. Birinciyi seçtik, sesi duyduk. Örneğin işte 10 üzerinden 7 şiddetinde duyduk. Peki straforun içine koyduk. Straforun içinde olduğu için strafor neydi? Isı yalıtımı, yani soğurulma yapan bir maddeydi. Ne yaptık? Üçüncüyü straforun içine koyduysak daha az duyduk. Sesin şiddetinin öğretmen ne istemişti Neşe'den? Sesin şiddetinin soğurulma azaldığını gösteren bir deney. Tasarlamış olduk. Yani 1 ile 3'ü kullanırsak 1'de ses daha fazla, 3'te ses daha az. Neden? Peki 1-4 olmaz mı acaba? Şıklarda var, ona bakalım. Vakum. Vakum ne demekti değerli arkadaşlar? Vakum. Hatırladık mı? Hani vakumlamak. Evet. Yani oradaki maddeyi almak. Yani oradaki havayı, gazı boşaltmak. O zaman 4 nolu sistemden ses duyamayacağız o zaman. Çünkü neden? Ses ne yapıyordu? Boşlukta yayılmıyordu. Boşlukta yayılan neydi? Işıktı. O zaman 1-4 dersek olmadı. 2-3 dersek zaten ikisinde de farklı maddeler var. Biz soğurulmayı ispatlamak istiyorduk. O zaman o da çok uygun olmayabilir. 2-4 dersek 4'te ses oluşmadığını söylemiştik. Cevabımızı da kısaca okuyalım. Neşe 1 numaralı düzenekle birlikte 2 ve 3 numaralı düzeneklerden herhangi birini kullanırsa ses şiddetinin soğurulma yönteminin azalacağını gözlemler. Yani burada bir şey daha söylemiş oldu. Şıklarda 1-2 olsa evet duyuyor gibiyim size. Onu da işaretlerdik hocam diyorsunuz. Evet 1-2 olsaydı da şıklarda o zaman onu da işaretlerdik ama hem 1-2 hem 1-3 olamazdı takdir edeceğiniz gibi. Çünkü bir sorunun çift cevabı olmaması gerekir. Sizin de takdir edeceğiniz gibi. Peki. Biraz daha ilerlemek istiyorum. İlerlediğimizde ne yapıyoruz? Akustik. Akustik dersimizi bir sonraki dersimize bırakıyorum ve şimdilik sizlere iyi günler diliyorum.